Herkese selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda da sizlere bugün Ubisoft oyun firmasının e, ücretsiz yapmış olduğu Rayman isimli oyunu nasıl kütüphanemize ekleriz, nasıl indirip bilgisayarımıza kurarız, bundan bahsedeceğiz. Rayman oyunu arkadaşlar e, daha önce kırk beş liraydı fakat Ubisoft bu oyunu bugün ücretsiz yaptı. Tabi bu kısa bir süre için geçerli. Şimdi biz de bu süre bitmeden, yani ücretsiz indirebilecekken ücretli hale tekrar dönmeden nasıl indirip e, oyunu bilgisayara kurarız birlikte bakalım. Öncelikle e, bir Ubisoft hesabımız varsa bu adımları yapmayabilirsiniz. Lakin şimdi bir Ubisoft hesabı olmayan nasıl hesap açar ondan bahsedelim. Ubisoft nokta com sitesine giriyorum arkadaşlar. Zaten ben de burada çıktım. Girdikten sonra sağ üst tarafta, şimdi birazdan gelecek. Burada bir profil resmi gibi bir profil avatar görüyorsunuz. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu çıkan sayfadan Create an Account diyoruz. Yani daha önce şeyi olanlar, üyeliği olanlar buradan e, e-mail ve password girerek giriş yapabilir. Biz hesabımız olmadığı için Create an Account diyoruz. Daha sonra burada bilgilerimizi dolduruyoruz. Com diyelim. Ve buraya tekrar e-mail adresimizi yazacağız. Hemen şöyle kopyalayıp yapıştırıyorum. Buraya da parolamızı yazabiliriz. Diyelim. Buraya kullanıcı adı diyelim. Doğum tarihimiz. Bunları sallayabilirsiniz de. Çok da önemli değil. Evet. Politikayı kabul ettikten sonra ben robot değilim seçeneğini seçip Create a Ubisoft Account diyorum arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi profil sayfamız burada. Buradan arkadaş da ekleyebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi level bir olarak bizi gösteriyor. Şimdi tamam. Artık bir Ubisoft hesabımız var. Çok iyi. Şimdi ne yapacağız peki? Hemen buraya Ubisoft, şurada iki S oldu. Connect diyorum. Şöyle yazayım ben. Google'dan çıksın. Hemen ilk sayfaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu linkleri de ben açıklama kısmında paylaşırım. Şimdi bu Ubisoft Connect bir istemci. Yani oyunları indirmek istediğimizde bu istemci tarafından e, masa üstünde oradan indirme işlemlerini yapıyoruz. Ben şimdi bu sağ taraftan diyorum ki Download for P C diyor. Bilgisayarım için indir. İndirilenler kısmına kaydet diyorum.
Burada da Rayman'ı görüyoruz. Aralık on dört ve Aralık yirmi iki arası ücretsiz bir şekilde indirip oynayabiliriz. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi Ubisoft Connect isimli uygulamamız indi. Şimdi buradan hemen tıklayalım ve kurulum için başlayalım. Buradan dil seçeneğini seçebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçtim. OK diyorum. Kabul ediyorum dedim. Burada dosyamızın kurulacağı yer program files içerisinde kuruluyor ve kur diyorum. Artık bu sitede işimiz olmadığı için burayı da kapatıyorum. Buradan ileri diyorum ve programı çalıştır seçeneğini seçiyorum ve uygulamanın açılmasını bekliyorum. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Biz e, videomuzun başında zaten üye olmuştuk. Şimdi o e-posta ve şifreyle e, giriş yapmamız gerekiyor Ubisoft Connect uygulamasına. Hemen beni unutma diyorum. Sürekli bunu girmek istemiyorum. E, iki aşamalı doğrulama yapabilirsiniz buradan. E, Google Authentication uygulamasını telefonunuza indirerek e, iki aşamalı doğrulama da yapabilirsiniz. Hesabınızı güvene alabilirsiniz. Parolanızı birine kaptırsanız bile e, telefonunuzdaki o işte belirli bir kısa süre içerisindeki olan şifreyi e, giremedikleri için e, sizin adınıza işlem yapamazlar. Lakin ben o kadar önemsemediğim için Authentication'ı kurmuyorum ve geç diyorum buradan. Dilerseniz siz yapabilirsiniz. Evet, uygulamamız açıldıktan sonra zaten Rayman Origins diye burada geldi arkadaşlar. Şimdi bu ekranı biraz büyütelim. İşte gördüğünüz gibi Rayman Origins diyor. Ücretsiz oyununuzu alın diyor. Ben buna tıklıyorum. Claim Rayman Origins for free diyor. Yani bedava claim edebilirsiniz Rayman'ı, indirebilirsiniz anlamında. Ben buradan devam diyorum. Ve indiri tıklıyorum arkadaşlar. Yükleme dili arasında Türkçe yok sanırım. Buradan İngilizceyi seçiyorum ve devam diyorum. Daha sonra e, oyunumuzun kurulacağı yer burada. Yani Ubisoft klasörüne, program files içerisindeki. Daha sonra masa üstüne kısa yol oluştur diyorum ve devam diyorum. Kabul et ve devam et diyorum. E, uygulamamın boyutu e, iki nokta otuz beş gigabayt. Şimdi ben bunun inmesini bekliyorum. İndikten sonra videomuza devam edeceğiz.
Evet, indirme işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Zaten kurulumun ilk aşamasında e, ek masa üstünde kısa yol oluştur dediğimiz için gördüğünüz gibi buraya da oyunun kısa yolu geldi. Lakin kurulumu tamamladıktan sonra indirme tamamlandı dedikten sonra buradan oyna seçeneğini seçebiliyoruz. Oyunumuzun kurulma işlemi gerçekleştiriliyor burada. Gerekli kurulum tamamlandıktan sonra oyunumuz başlatılıyor.